Bir numara.
Hızlı teslimat. Bütün arabalar tamirci Gürbüz'ün gelmesini bekliyordu. Daha önce hiç bu kadar gecikmemişti. Sonunda geldi ama hiç mutlu değildi.
Geciktiğim için özür dilerim. Kusura bakmayın, hala kahvaltı edemedim. Ha, ne yapsam? Evde buzdolabım tam takır. Aa, bu hiç iyi değil. Boş bir mideyle çalışamam, değil mi? Tıpkı sizin boş bir depoyla hareket edememeniz gibi. Birkaç tane yumurta olsaydı biraz da süt işe yarardı. O zaman kendime güzel bir omlet yapabilirdim. Aa, nefis olurdu, tam ağzıma layık.
İstersen hemen Çiftçi Yeşil'in dükkanına gidip sana bir şeyler alabilirim.
Hayır, hayır, hayır. Hiç gerek yok Roary. Yani sahi mi? Gerçekten alır mısın? Gerçekten mi? Bana 6 yumurta ve biraz da süt alabilir misin?
Elbette alırım tamirci Gürbüz. Motoru ateşledim.
Evet. Bütün günü aç geçirmenin manası yok değil mi? Kim benzin istiyor?
Ben, önce ben. Önce ben, lütfen ben.
<laughs>
Acele et biraz köstebek.
Lütfen beni sıkıştırma Şimşek. Görüyorsun uğraşıyorum kaykayını tamir ederken herhangi bir hata yapmak istemem. Anlaştık mı? İster miyim? Hı?
Aa, keşke ben de Roary gibi olsaydım. Ben de yarış pistinde vızır vızır dolaşmak, istediğim gibi hız yapmak isterdim.
Merhaba genç Roary. Senin için ne yapabilirim evlat?
Tamirci Gürbüz'ün kahvaltısı için 6 tane yumurta, bir kutu da süt istiyorum. Verebilir misiniz lütfen?
Tabii, al bakalım. Ama seni şimdiden uyarayım. Yumurtalar küçük bir sarsıntıda kolayca kırılabilir. Süt de kolayca dökülebilir, tamam mı? O yüzden yavaş ve dikkatli git.
Tamam, denerim çiftçi Yeşil. Çok teşekkür ederim. Rın rın rın. Aa!
Aa,
Oh, hayır, olamaz.
Aa, ne yaptın yeşil araba? Biraz dikkatli olsana. Az önce oraya yavaş ve dikkatli ol dedim ama sen işi berbat ettin.
Affedersin yeşil çiftçi.
Ah. Neyse Roary, gel de sana götürmen için yenilerini vereyim.
Teşekkür ederim çiftçi Yeşil.
De kaldın Roary. Aa, hemen buraya gelmezsen Roary, herkes bana küçük gürbüz demeye başlayacak.
Baksana tamirci Gürbüz.
Ölüyorum.
Benim yağımı değiştirmen gerekmiyor mu?
Kusura bakma Maxi ama biraz beklemen gerekiyor.
Maxi'nin beklemesi mi gerekiyor? Hayır, benim yarış pistimde kimse bekleyemez.
Evet, bitmek üzere.
Ah, şimşek. <laughs> Şimdi çakacak.
İyi ama ben bitmek üzere demiştim. Aa, olamaz. Ay.
Merhaba Roary. Benimle yarışa var mısın?
Üzgünüm Şimşek. Şu anda gerçekten çok ama çok dikkatli hareket etmem gerekiyor.
Yani yavaş mı gideceksin? O hızla gidersen hiçbir zaman bir yarış arabası olamazsın ki.
Tamirci Gürbüz bize karnının çok aç olduğunu söylemişti. O zaman yumurtalarla sütü ne kadar çabuk götürsem o kadar iyi olur. Rın rın. Aa, olamaz. Şimdi malzeme almak için bir daha çiftçi Yeşil'in dükkanına gitmem gerekiyor. Üstelik şimdi benim de karnım acıktı. Hem de çok.
Oh, buna ihtiyacın olabileceğini düşündüm.
O nedir?
Kaykayını durmak için bunu kullanman gerekiyor.
Ah, küçük bir omlet. İstediğim tek şey bu. Küçük bir omlet, bir omlet. İstediğim tek şey bu. Küçük bir omlet.
Evet. Neden bütün arabalarımız burada beklemek zorunda kalıyor tamirci Gürbüz? Acele etmek zorundayız. Motorlar ayarlansın, lastikler ısınsın, herkes hareket etsin.
Ama Marşa, ne yazık ki tamirci Gürbüz'ün yakıtı bitmiş.
Rory'nin ona kahvaltı malzemesi getirmesini bekliyor.
Ah, öyle mi? Tabii ki boş mideyle çalışamazsın Gürbüz. Sabah besin takviyesi yapmak son derece önemlidir.
Aa, tamam. Aa, Roary hadi çabuk ol.
Evet, yeşil araba tüm pisti geçip başlangıç çizgisine geldi. Vrın! Ve açık ara yarışı kazanıyor. Aferin. Formula çiftlik araçları yarışmasında birinci. Vrın! Hadi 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 hadi. Vrın!
Aa, olamaz. Aha, olamaz. Yeşil araba. Biliyorsun her şeyin bir yeri ve zamanı vardır. Ve şu anda ne yeri ne de zamanı.
Affedersin çiftçi yeşil.
<laughs> Sanırım bu tür yaramazlıklardan uzak durman için oynayabileceğin bir şey bulmamız gerekiyor. Ah, yine mi geldin Roary?
Evet, ne oldu tahmin edin çiftçi Yeşil.
Ah, sakın söyleme. Çünkü elimde sadece bir kutu süt ve 6 tane yumurta kaldı.
Üstelik şimdi benim de karnım acıktı. Benim için uygun bir yakıtınız var mı?
Üzgünüm Roary. Elimizde kalan tüm yakıtı dün yeşil araba gümüş kapıya götürdü.
Oo.
Bak, sanırım dönüş yolunda yeşil arabanın sana eşlik etmesi iyi olur. Hem mal teslimatı nasıl olur görmüş olursun. Hem de yakıtın biterse sana bir yerlerden yardım getirir.
Harika, harika. Böylece yarış pistinde seninle birlikte güzel bir yarış yapabiliriz.
Hayır, hayır. Çok yavaş gidin. Unutmayın. Bu yarışı yavaş ve dikkatli giden araba kazanır çocuklar.
Teşekkür ederim Yeşil Çiftçi.
Aa, Zavallı aç karnım.
Yaşasın.
Ha?
Bakın işte Roary geliyor.
Ah nihayet şükürler olsun. Belki şimdi yağımı değiştirebilirsin tamirci Gürbüz.
Aa, olamaz, anladığım kadarıyla Roary'nin derdi de benimkiyle aynı.
Vrın. Oh, hey! Bundan sonra yol dümdüz. Buraya bak.
Aa, hayır olamaz.
Ha?
Ne yapacağım şimdi? Ne yazık ki yakıtım bitti.
Aa, tamam. Tamam. Yardım getireyim. Hemen dönerim, tamam mı? Bekle. Bir yere gitme.
Aa.
Olamaz. Roary'nin sesi kötü geliyor.
Ama bu Roary'nin motorunun sesi değil ki. Bakın bu yeşil araba.
Çabuk gelin. Roary'nin yakıtı bitti. Hadi.
Aa, zavallı Roary. Hep benim yüzümden. Sabah onun deposunu doldurmalıydım.
Az önce bir arabanın yardıma ihtiyacı olduğunu mu duydum?
Doğru duymuşsun çekici. Zavallı Roary yolun ortasında kalmış. Deposundaki yakıt bitmiş.
Merak etmeyin. Gerek yok telaşa kapılmaya. Çünkü iş başındayım.
Bu gerçekten muhteşem bir şeydi. Tek kelimeyle mükemmeldi. O küçük omlet karnımı tıka basa doyurmaya yetti. Şuna bakın, şuna bakın. Ay, affedersiniz.
<laughs> Seni çok iyi anlıyorum tamirci Gürbüz. Beni de affedin. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Senin şu yağını değiştirelim Maxi.
Yaşasın.
Tamirci Gürbüz, bir şey sormak istiyorum. Senin daha önce yapman gereken başka bir iş yok muydu?
Ha? Neymiş o Roary?
1, 2, 3, 4, 5, başla!
Başarılar dilerim yeşil araba.
Hadi, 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 hadi göster kendini.
Yeşil arabayı görüyor musunuz? Harika gidiyor. Bu çiftlik aracı nasıl hareket etmesi gerektiğini biliyor. Çok güzel, çok güzel bir aldı. Harika, şuna bakın, şu dönüşe bakın. Ne kadar zarif değil mi? <laughs> Evet, çok güzel. Muhteşem bir sürüş yeşil araba.
Aferin sana yeşil araba. Bu gelip bize haber verdiğin için. Ve tabii Gümüş Kapı'nın bugüne kadar gördüğü en yavaş ama en güvenli etabı tamamladığın için.
Bu da senin ödülün Roary.
Harika.
Yola devam ettiğin için.
<laughs> Teşekkür ederim tamirci Gürbüz.
Kırık birkaç yumurta ve dökülmüş birkaç kutu süt sayesinde Roary bazen yarışı kazanmak için yavaş ve dikkatli gitmek gerektiğini öğrenmiş oldu. Deniz kenarında bir gün. O gün Gümüş Kapı'da her zamanki gibi yoğunluk vardı. Maxi yine hızını alamayıp çakıl taşı virajı da tam gaz girmişti. Ve tabii bir kez daha kazık.
Bay Karbüratör'den mesaj geldi.
Bundan böyle pistte gösteriş yapmaktan vazgeçmen gerektiğini söylüyor Maxi.
Ah, Bay Karbüratör öyle bir şey söylemez. Yeter tamirci Gürbüz, izin ver lütfen. Ben bateri falan değilim, anlıyor musun?
Tamam. Eğleneyim demiştim.
Ah, Bay Karbüratör yavaş yarış arabalarından hiç hoşlanmaz Marşa. O hızlı arabaları sever. Yarış kazanan arabaları.
Ama yaylarına ve kanatlarına büyük zarar verdim. Başka bir yerini daha kırmak istemezsin.
Affedersiniz. Gümüş kapı yarış pistini bir uçtan bir uca kontrol ettim ve...
Aa, evet, çok güzel.
Ah, yeter artık, kapat şunu.
Affedersin, müziği duyunca bir an kendimi kaybettim. Evet, ne diyordun köstebek?
Ne diyordum tamirci Gürbüz?
Ya, bilmiyorum.
Ha?
Aa, evet, pisti kontrol etmiştin,
Evet doğru. Çakıl taşı tuzağında yeterli miktarda kum yok. Hatta hiç yok diyebilirim.
Ama o tuzağı boş bırakamayız, buna izin veremem. Maxi bu sabah yaptığı gibi çakıl taşı virajına hızla girerse patinajını durduracak bir şeyler olmalı.
O zaman orayı derhal doldurman gerekiyor Gürbüz.
Orayı derhal doldurmam gerekiyor, evet. Tamam, anladım.
Aa, bu arada tamirci Gürbüz, telsizlerimi bir türlü bulamıyorum. Sen nerede olduklarını biliyor musun?
Aa, bende bir tane var. Aa, hayır, iki tane var. Bir arka cebimdeymiş. Aa, iki etti. Bir tane de burada var, evet. Üç. Üçü de bende.
<laughs> Tamirci Gürbüz?
Evet. Aa, bir tane daha. Dört. Evet, dört tane var. Nasıl buraya gelmişler bilmiyorum Marşa, gerçekten.
Ah, ben biliyorum tamirci Gürbüz. Telsizleri buraya sen getiriyorsun.
<laughs> Tamirci Gürbüz.
Tamam, telsiz için bu kadar gülmeye değmez. Asıl o kumu nereden bulacağımızı düşünelim.
Ah, ben biliyorum. Kumu deniz kıyısından alabilirsin.
Evet, bu gerçekten güzel bir fikir sevgili Roary. Çekiciye soralım, belki kum taşımayı kabul eder.
Ben de doldurmaya yardım ederim.
Harika.
Aranızda tamirci Gürbüz'ü gören var mı? Nereye gitti acaba?
Deniz kıyısına gitti.
Kum getirmesi gerekiyormuş.
Başlat bayrağı en son onun elindeydi. Nereye koyduysa bulamıyorum.
Hadi gelin kumsalda yarış yapalım.
Benim daha iyi bir fikrim var Roary. Gelin kumdan kale yapalım. Ne dersiniz? Ha, ben çok severim. Kumsala bayılırım.
Evet,
Yaşasın.
Evet. Tamam, toplayın.